Allah Allah, hocam burada. Abdullah hocam burada, Abdullah hocam.
Şimdi tabii çok heyecanlıyım. İşletmeci olarak hayalimi gerçekleştirdim. İlk önce onu söyleyeyim. Açtığım zaman tabii çok soru hayalim şuydu.
Hocam.
Müsaade ederseniz.
Evet hocam, hocam.
Şimdi işletmeci olarak hayalim Hülya Avşar'ı burada sahne aldırmaktı. O hayalimi de gerçekleştirdim. Sizin de Beşiktaş Spor Kulübü üyesi ve aynı zamanda Divan Kurulu üyesi olduğunuzu biliyorum. Ama son şampiyon Karadeniz'in bağrından çıkmış Trabzonspor. Bu sene de durumunuz çok kötü biliyorsunuz. Ama başta da dediğiniz gibi esas Karadeniz geliniyseniz bundan sonra herhalde Trabzonsporlu olursunuz. Müsaadenizle Trabzonspor son biliyorsunuz şampiyon Türkiye'de. Efsane hocamız da son şampiyonun efsane teknik direktörü Abdullah Avcı da burada yanımızda. Ben mikrofonu ona vermek istiyorum. Hocam.
Berabere kaldınız yoksa nasıl olacaktı bu iş?
Eşim Hülya Hanım da orada. İki Hülya'nın arasında kaldım. O orada. Ya estağfurullah. Ya benim burada çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Ben konuşurken ses tonum iyidir. Yok. O sizin işiniz. Gerçi bizim işimize çok karışılıyor ama yapacak bir şey yok. Onun için Trabzon şehrini çok seviyoruz. Burada çok güzel duygular yaşıyoruz. Yaşatıyorsunuz. Umarım bu güzel duyguları hep beraber devamını sağlarız. Trabzon'un en büyük markası Trabzonspor. Bütün dünya Trabzonspor'u evvelki sene şampiyonluğunda izledi. Onun için Trabzonspor'a destek olmaya, bu enerjinizi vermeye devam edin. Burak, ben geldiğimden 3. sene oldu. 3. senedir ben bu mekana geliyorum. O da bu Trabzon'un güzel bir markası olmaya çalışıyor. Ona da teşekkür ediyoruz.
Hülya Hanım'ı geçen sene Şubat ayıydı başında. Deprem oldu. Gene burada beraber olacaktık. Ama bir sene sonra da takip ettik. Gene burada beraberiz. Onun için Burak'a da teşekkür ediyoruz. Hülya Hanım'a o güzel görüntüsü ve güzel sesiyle bize güzel duygular yaşattığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Bir Beşiktaşlı olarak, ben eski Beşiktaş'ı çalıştıran birisi olarak, ama Trabzonspor başka bir duygu, başka bir heyecan. Bunu hiçbir zaman vazgeçmeden devam edelim.
Ama genelde Beşiktaşların çoğu da Trabzonspor tutuyor. Niye? Bu bilmiyorum yalnız. Bunu bilmiyorum neden öyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aynı duyguyu yaşıyorlar. Tutku. Tutku ve aşk.
Zehra mesela, Zehra kesinlikle benim tarafı kabul etmiyor. Sadece Trabzonluyum diyor. Desin. Evet, aynen. Desin, ben de gurur duyuyorum. Ama aynı zamanda hem Beşiktaş hem Trabzon'u tutuyor. Neden? Kızın babası öyle zaten. İnanın bunu bilmiyorum. Yani her Trabzonlu değil. Genelde bunu böyle yapıyorlar. Bunu çözemedim ben.
Sağ ol. Ben de size güveniyorum. Desteğinize devam edin. Trabzonsporluk bir aşk, bir tutku. Bunu hiçbir zaman bırakmayın, devam edin. Ama sahip çıkarak devam edin.
Sizin gibi hocalarımız olduğu sürece bizler de her zaman gururlanacağız. Ama hocam yine de biz biraz dedikodu yaptık hakkınızda. Bugün maçın sonucuna göre hocam ya gelir ya gelmez. Allah'tan yarabbim aksi olmadı. İyi yaptın be. Ne güzel. Güzel mi? Mutlu musunuz?
Trabzon kazandığı sürece mutludur. Kazanmadığı sürece mutsuzdur. Ama bugün evet, kazandığı sürece mutludur. Onun için madem bu duygular yaşanacak ama nasıl? Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
<laughs> Hocam Allah kolaylık versin. Çok mersi. Eşinize ve oğlunuza da sevgiler. Burak Beyciğim, tebrik ediyorum gerçekten. Biz bugün çok eğlendik sayenizde. Çok çok şekersiniz. Sağ olun. Vallahi iyi oynayan kazansın. Çalışsınlar, kazansınlar. Bu forma için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Bunu verebilir miyim Uğur?